Biraz Allah'tan korkar insan kardeşim ya. Ben bilmiyorum, bu işi yapamıyorum de ya. Ya böyle hakikaten böyle bir, yani dalga mı geçiyor bizden ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yeni bir konsept videosu denemesiyle karşınızdayız. Bu konseptimizin ismi de bize neler oynattılar. Eğer bu seriyi beğenirseniz devamı da gelecek. Neler yapacağız bu seride? Bize oyun firmaları neler oynatmış? Burada sadece teknik hatalardan dolayı değil, bazı diyaloglardan dolayı, bazı bug'lardan dolayı, bazı teknik hatalardan dolayı, bazı mekaniklerden dolayı böyle ilginç gelen, bazen gözümüzü kanatan, bazen beynimizi yakan olayları sizlere derleyip bir video halinde sunacağız. Hızlıca başlayalım abi.
Hemen başlayalım o zaman. Tabii ki bu konunun, bu konseptin ilk firması kim olacaktı? Ubisoft olacaktı. Assassin's Creed Unity.
İlk konumuz grafik animasyonları ve fizik hataları.
Ubisoft'un en büyük hayal kırıklıklarından biri aslında bu. Çıkışında o kadar hatalıydı ki N P C'lerin yüzü tamamen kayboluyordu. Gözleri ve dişleri havada süzülüyordu. Bir sonraki çok büyük çıkış hatalarıyla tanınan oyunumuz Skyrim. Skyrim'in fizik motoru bazen o kadar çok garip davranabiliyordu ki örneğin bir mamut aniden gökyüzüne fırlıyor veya atın yere çarpıp lastik top gibi sekmesini görebiliyorduk. Son oyunumuzda tabii ki çıkışıyla çok büyük sükse yaratan ve burayı almasak bizi linçleyeceğiz bir oyun Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Ya burada sayılacak o kadar şey var ki arabalar havada uçuşuyor mu dersin, görüntüler kayboluyor mu dersin, karakterlerin yerin altına düştüğünü mü dersin, neler neler saymakla bitmez.
Öyle ki oyunun ismi çıktığı dönem Cyberpunk iki bin yetmiş yedi olarak bile değiştirilmişti.
Birçok videoda da ben bunu kullanmışımdır. O bir giriş müziği var <laughs> mesela. Onunla birlikte birçok videoya da yer vermişimdir. Bug'lardan bahsettiğimiz zaman.
Bir sonraki kategorimiz ise mantıksız hikayeler ve bir acayip diyaloglar. bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkan Resident Evil'da Jill Valentine bir kapının içinden son anda kurtulunca Barry ona o neredeyse bir Jill sandviç oluyordu diyor. Bu sahne o kadar kötü bir çeviriye ve absürt diyaloglara sahipti ki en komik ve en aptalca örneklerden bir tanesiydi. Bir sonraki mantıksız hikaye olayı da Heavy Rain'den geliyor. Ana karakterimiz bir sahnede Jason'ı yani oğlunu arıyordu. Oyuncular bir butona bastığında sürekli Jason, Jason diye sesleniyordu. Bu durum oyun dünyasında öyle bir meme haline geldi ki Jason meme olarak tarihe geçti. Call of Duty Black Ops üç. Bu oyunun hikayesi zaten başlı başına bir değişikti. Hikaye o kadar karmaşık ve saçmaydı ki birçok oyuncu ne olup bittiğini bir türlü anlamadı. Oyunun sonunda ana karakterin bile var olup olmadığı sorgulanıyor. Olaylar iç içe geçmiş bir kaos yığına dönüşüyordu.
Zaten ben bu Call of Duty'nin hikayelerinden hiçbir bok anlamıyorum. Özellikle o Black Ops serilerinde var ya, Bir ileri bir geri bir ileri bir geri. Özellikle çıkan altıncı oyunda zaten öyle bir yerlere gittik geldik, saçma sapan şeyler yaptık. Enteresan sekanslar da vardı.
Anlamak mümkün değil.
Çok zordu yani benim için. Bir sonraki konu başlığımız ise çok kötü yapay zekalar. Aliens Colonial Marines. Oyundaki Xenomorph yaratıkları o kadar kötü kodlanmış ki duvarlara takılıyordu. Oyuncuya saldırmak yerine etrafa boş boş bakıyorlardı. Bir kodlama hatası yüzünden tüm yapay zeka sistemi çökmüştü. Just Cause üç. Just Cause üçte düşmanlar o kadar aptal ki bazen kendi araçlarını patlatıyorlardı. Bazen düşmanlar seni görmezden geliyor. Bazen de normal yolda yürüyen masum insanlar durduk yere polisten kaçmaya başlıyordu.
Resume normal duties. Target has escaped.
Metal Gear Solid beş The Phantom Pain. Bazen tek bir ayakkabı sesini fark eden düşmanlar kartonla dibine giriyorsun, seni görmüyor. Saçmalığa bakar mısın? Bir de şöyle bir şey vardı. Silah sesi duyup panikleyen askerler silah sesi geçtikten sonra hiçbir şey olmamış gibi normal konuşmalarına devam ediyorlar. Yani Metal Gear zaten başlı başına hani bu tarz örnekleri barındıran bir şey. Ama oynadığın zaman çok daha böyle etkili görüyorsun. Hele o kartonu alıp kafanın önüne getiriyorsun. Yani gizli gizli gidiyorsun böyle kartonu bir çekiyorsun. Hiçbir şey olmamış gibi askerler orada devam ediyor yani.
Bir sonraki konu başlığımız ise aşırı kötü mekanikler. Superman altmış dört tüm zamanların en kötü oyunlarından biri kabul ediliyor. Zaten oyunun yüzde doksanı Superman'in halkaların içerisinde uçmasından ibaret. Bunun yanında kontroller de aşırı kötüydü. Adeta uçmak değil, duvara çarpmak için tasarlanmış bir oyun. Tarihin belki de en büyük oyun felaketlerinden biriydi. Oyunda sürekli çukurlara düşüyorsun ve oyunun ne yapmanı istediği belli bile değildi. Bu oyun o kadar kötüydü ki Atari milyonlarca kopyayı çöle gömmüştü. Big Rigs Over the Road Racing. Kötü mekanik ve oynanışıyla tanınan oyunlardan bir tanesi de bu oyundu. Bir kamyon yarışı olan oyunda kamyon hareket etmiyor. Yolların dışına çıkabiliyordunuz. Haritanın altına veya üstüne çıkabiliyordunuz. Geriye giderken sonsuz hızla ulaşıp ışık hızını bile aşabiliyordunuz. Oyunu resmen kontrolsüz bir şekilde yayınlamışlar ve buna oyun adını vermişler.
Hele ki hareket ederken sen gidiyorsun yarışa başlıyorsun, rakiplerin hareket etmiyor yani. <laughs> O da öyle bir saçma bir şeydi yani. Ve son olarak da absürt karakter animasyonları. Mass Effect Andromeda. Oyunun çıkışında karakterlerin yüz animasyonları korkunçtu. Gözler ve ağızlar garip şekillerde hareketler yapıyordu.
W W E iki K yirmi. Oyundaki karakterlerin yüzleri kayboluyordu. Vücutları garip şekillere giriyor. Bazen de sahneye çıkarken ringin altına düşüyorlardı. G T A Trilogy Remaster. Bu bence hepimiz için bir
Bugün ben bir faciayım. Hakikaten kendim faciayım.
Remaster versiyonundaki karakterlerin elleri anormal büyüyor, yüzleri şekil değiştiriyor ve bacakları birbirinin içine giriyordu. G T A gibi büyük bir serinin bu kadar kötü bir remaster yaptırmasına ben çok şaşırmıştım.
Ben o yağmur olayını hala aşamıyorum.
Ona tam gelecektim, sen söyledin. Ben bu seriyi inanılmaz bekliyordum. Daha doğrusu seriyi değil, San Andreas'ı bekliyordum. San Andreas'ı çılgınlar gibi oynamak istiyordum remaster versiyonu. İlk çıktığı zaman demiştim ki ulan keşke alsam da oynasam. Abi videoları bir gördüm. Anam dedim, Rockstar ne yaptın sen ya dedim. Sonra bir baktım abi dışarıdan birine yaptırmışlar ki yapılabilecek en kötü şeyi yapmışlar. Sonradan tabii ki toparladılar ettiler ama bir kere soğudum ben oradan, artık girmem. Girin abi, modunu yükleyin. Çok daha güzel şeyler çıkıyor ortaya yani.
Oyunun orijinalinden soğutmuştum remaster yani.
Gerçekten öyleydi.
Bu videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtin ki bizler de devamını çekebilmek için gerekli motivasyonu tarafınızca sağlamış olalım.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.